Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video nasıl çekilir? Benim yaptığım uygulamayı göstereceğim. Çok kolay. Buradan Google'a giriyorsunuz arkadaşlar.
Daha kendisi bilmiyor, bir de öğretmeye çalışıyor ya, Allah'ım ya.
Google'a giriyoruz. Buradan Bandicam diyemedim ama bunu yazıyorsunuz. Gezginler yazıyorsunuz. Böyle Bandicam gezginler yazıyorsunuz. Tıklıyorsunuz.
Daha kendisi bilmiyor, video yapıyor ya, Allah'ım ya.
İlk baştakine tıklıyorsunuz arkadaşlar. İlk baştakine tıkladıktan sonra Bandicam 6.00 bir şey yazıyor işte arkadaşlar. Buradan indir diyorsunuz. Tabi ben de indirili. İndirdikten sonra şey oluyor. Şey açıyor orada. Mikrofon şeyler var. Sadece buraya kadar sadece şuna tıklıyorsunuz. Gerisini tıkladınız. Buraya kapat diyorsunuz. Buradan sonra buraya geldiniz. Buraya geldiğinizde aşağılara falan bakmayın. Buralarda bir yerlerde Bandicam indiriliyor yazıyor. Bak burada aşağıda şey çıkıyor. Buradan indiriliyor arkadaşlar. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.